Merhaba, ben Çınarcık Meslek Yüksekokulu Adalet 2. sınıf öğrencisiyim. İsmim Kübra Dutucu. Bölümümüz 2010 yılında açılmış olan bir bölüm. Adalet aslında toplum arasındaki adil olma kavramıdır. Adil olmak insanların zaten doğasında var olan bir şeydir ve stabil yaşamımızı sürdürebilmemiz için bu bizim için her zaman gereklidir. Bölümümüz gayet akademik kadrosu güçlü bir bölümdür. Hocalarımızın hepsine buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gayet iyi bir akademik kadrosuna sahibiz. Kesinlikle ulaşımın kolay olduğu, ailenin iç içe sayılabilecek kadar aile yokluğunu çekemeyeceğiniz bir bölüm olabileceğini söyleyebilirim. Tamamen toplumsal yaşama önem verilmiş bir düzeyde yaşıyoruz şu anda Çınarcık'ta. Doğası olsun, kendisi olsun gerçekten çok güzel, doğaya iç içe bir bölüm. Ailenizden uzaklaştığınız için asla güçlük çekmeyeceğiniz, aile hayatınızı burada da sürdürebileceğinizi düşünüyorum ve hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum.